Merhaba. Şimdi Philips marka bir süpürge aldık. Böyle bu şekilde 2000 serisi. Şimdi bunun açılımını yapacağız. Bakalım neler var içerisinde. Kaç tane başlık var? Evet, Philips marka toz torbasız bir süpürge aldık. Bakalım deneyeceğiz. Nasıl çekiyor? Çekiş gücü nasıl? Toz torbası nasıl temizleniyor? Bir bakalım. Buradan bu şekilde. Philips marka süpürgemizi aldık. Şimdi çalıştıracağız. Bu şekilde bir ayağı var. Bakalım şimdi nasıl bir sesi var. Sesi bu şekilde. Emiş gücüne bakalım nasıl süpürüyor. Gayet başarılı. Kutusunu da gösterelim. Kutusu da bu şekilde. Philips'in 2000 serisi. 800 watt çekiş gücü var.
Nasıl çekimi?
850'ymiş pardon.
Ha?
High Suction Power with Powerful Motor. Yüksek emiş gücü sahip Philips marka.
Fena değil.
Bu şekilde.
Fena değil diyor. Bunu
Gayet güzel çekiyor. Buradan da toz torbasını temizliyorsunuz.
elini çekiyor, fena değil diyor.
Şuradan açılıyor. Kutusu buradan açılıyor.
Aşağısı çok çekiyor.
Yani çalışırken açmıyor şu an. Bu şekilde gayet güzel. Çekiş gücü çok güzel. Torbasını da bu şekilde temizliyoruz. Buradaki tuşa basıp yukarıya doğru kaldırdığımızda toz torbası bu şekilde açılıyor. Bu şekilde de döküp tekrar yerine takıyoruz.
Kemal güzel mi?
Bu şekilde.